Kafeinsiz.com'un hazırladığı ve Batman v Superman Dawn of Justice'in ikinci fragmanını inceleyeceğimiz Tekrar Stüdyosu'na hoş geldiniz.
If I wanted it, you'd be dead already.
That's him right there. There he is. Let's get a shot.
Who's that?
You must be new. That is Bruce Wayne.
İlk sahnede Lex Luthor'un düzenlediği süslü partiyi görüyoruz ki bunu ilk fragmanda da görmüştük. Ardından Clark Kent'in Bruce Wayne'in kim olduğunu sorduğunu görüyoruz. Yani gazeteci olarak çalışıyorsun, en az 30 yaşındasın ve dünyanın en ünlü zenginlerinden birini tanımıyorsun. Eğer bu bir oyunsa çocukça ve gerçek dışı. Eğer gerçekten bu sahnede tanımıyorsa senaristleri sorgulamak lazım.
Mr. Wayne. Clark Kent, Daily Planet. What's your position on the Bat Vigilante in Gotham? Civil liberties are being trampled on in your city. People living in fear. He thinks he's above the law.
Şimdiki sahnede de Bruce Wayne'in Batman olduğunu biliyormuş gibi ona sorular soruyor. Yani tam bir mindfuck. Hatta ikisi de birbirlerinin kimliğini biliyormuş gibi bir konuşma geçiyor. Clark Kent Batman'i sorgularken Bruce Wayne de Superman'i sorguluyor.
The Daily Planet criticizing those who think they're above the law
Şehirlerinin yerle bir olmasına sebep olan Superman'i Metropolis halkı çok seviyor olsa gerek ki heykelini bile dikmişler. Tabi burada sorulması gereken şey, Man of Steel'den sonra ne kadar zaman geçti ki arkada bir şehir var. Neredeyse bütün şehir yok olmamış mıydı? Yoksa yıkılan taraf diğer taraf mı? Kameranın arkasında.
is a little hypocritical, wouldn't you say? Considering every time your hero saves a cat out of a tree, you write a puff piece editorial
Man of Steel'in sonunda Jor-El'in söylediği gibi Superman'in artık sadece Metropolis'te değil tüm dünyada insanlara yardım ettiğini görüyoruz.
about an alien
Sel felaketinden kurtulmaya çalışanlar yardımı bir şekilde boya bulup neredeyse mükemmel bir Superman logosu yapmakta arıyorlar. Böylece evde bir sanatçının yaşadığını da anlıyoruz herhalde.
who could burn the whole place down.
Most of the world doesn't share your opinion, Mr. Wayne.
Maybe it's the Gotham City in me. You just have a bad history with freaks dressed like clowns.
Boys! Bruce Wayne meets Clark Kent. I love it. I love bringing people together. How are we?
Lex?
Hi, hello, Lex, it is a pleasure. Ow, wow, that is a good grip. You should not pick a fight with this person.
Ve Jesse Eisenberg'den yine bir Mark Zuckerberg taklidi izliyoruz. Bu sefer Lex Luthor kılığında. Tabii bu Lex Luthor'un Junior olduğunu da hatırlatayım. Asıl Lex Luthor'un oğlu yani. Burada asıl soru, Lex ikisinin de gerçek kimliğini bu sahnede biliyor mu? Bana biliyormuş da birbirlerine karşı gaza getirmeye çalışıyormuş gibi geliyor.
You know the oldest lie in America, Senator? It's that power can be innocent.
You're gonna go to war. That son of a bitch brought the war to us.
Ve ilk fragmanda da gördüğümüz, hatta ilk filmde gördüğümüz Man of Steel'in savaş sahnesi. Bruce Wayne'in Superman'e karşı dolmasına neden olan yıkımı izliyoruz.
You know you can't win this.
Batman'in steroidli kıyafeti.
Suicide.
Eğer bu daha önce yaşanmış bir sahne değil de az sonra göreceğimiz Doomsday'in enerjisinin patlamasıysa tebrikler Superman. Bir filminde daha bir şehri yıkmayı başardın.
The greatest gladiator match in the history of the world. Son of Krypton versus Bat of Gotham.
You're psychotic.
That is a three-syllable word for any thought too big for little minds.
It's time you learned what it means to be a man.
Herhalde fragmanda benim en çok sorguladığım sahne bu. Bu sahne rüya mı? Bu uçan arkadaşlar kim? Man of Steel'de Superman'in gömüldüğü sahne gibi bir rüya ya da daha doğru bir deyişle kabus olabilir mi? Batman'in savaştığı insanlar Superman logolu insanlar ve Batman'e yardım eden uçan şeyler bilmiyorum. Hikayeyi bu sahneye getirip tekrar geriye nasıl döndüreceklerini de çok merak ediyorum. Bu nedenle bu sahnenin tek açıklaması bana kabus gibi geliyor.
Stay down! If I wanted it, you'd be dead already.
Superman'in Batman'in maskesini çıkarttığı ve isteseydim çoktan ölürdün dediğini duyuyoruz. Tabii birkaç sahne önce de hatırlarsanız Superman'in ağzını kanlar içinde görüyorduk. Acaba Batman Krypton'dan yapılan bir kıyafet mi giyiyor? Şu an gördüğünüz sahnede de Joker'in Harley Quinn'i gibi ilk olarak Superman'in animasyon serisinde karşılaştığımız Lex Luthor'un asistanı ve bodyguard'ı Mercy Graves'i görüyoruz. Tabii ki vamp bir kıyafet ve görünüşle sanırım General Zod'un cesetini getiriyor.
If man won't kill God, the devil will do it.
Kafamı karıştıran bir diğer sahne de bu. Lex'in deneyini ve Doomsday'in yaratılışını görüyor gibiyiz ama ilk sahnede Lex'in arkasında Superman var.
What have you done?
Hepimiz Batman ve Superman'in birbirini öldürmeyeceğini ve başkasıyla savaşacağını biliyorduk. Ama bunu neden fragmanda gösterip ilk fragmanın tüm havasını kırarsın ki? Arrow ve Flash'ın fragmanlarını hazırlayan arkadaşa yaptırmışlar herhalde.
She with you?
I thought she was with you.
Tabi Wonder Woman rolüyle Gal Gadot karşımıza çıkıyor. Ardından klasik bir romantik komedi tarzında seninle mi şakası. Üçünün bu harika görüntüsü demek istiyorum ama Batman ne öyle ya? Bu sahne bizi Justice League'e hazırlamalı. Filmin ismi Dawn of Justice. Kilo vermeden spor yapıp yağlarını kasa çeviren Batman'in eline verdikleri silah ne? Counter Strike mı oynuyorsun be adam? Ayrıca Batman ve Wonder Woman savaşa hazırlanırken <laughs> Superman neden liseli kız tribi atarmış gibi duruyor? İlk fragman beni çok heyecanlandırmıştı. Batman ve Superman'in savaşı, acaba Wonder Woman nasıl dahil olacak konuya, aralarındaki savaş nasıl sonuçlanacak da birlikte savaşmaya başlayacaklar derken bu fragman sanki kafamızdaki tüm soruları cevaplamak için hazırlanmış, spoilercı arkadaşımız gibi imdadımıza yetişti. Tamam, yine de ilk gün filmi izlemeyecek miyim? İzleyeceğim ama neden? İçinde Batman, Superman ve Wonder Woman olduğu bir filmde insanların gitmesi için bu kadar şey göstermeye ne gerek var? Umarım bu video hoşunuza gitmiştir ve umarım 3 saatlik filmde fragmanda gösterilmeyen sürprizler vardır. Gözümüzden kaçan şeyleri ve merak ettiğiniz konuları yorumlarda bizimle paylaşırsanız seviniriz. Bu tarz videolardan daha fazla görmek için videoyu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Ben Berk Gün, bir sonraki videoda görüşmek üzere.